Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle biraz ses toksik. Yani arkadaşlar ben bunu oynuyorum ve 7077 ismi bu oyunda işe yarıyor. Arkadaşlar. Daha sonra baktım arkadaşlar. Yani bu bizim ilk videomuz şeyle. Geçenki günü 6 abone de mi ne atacağım? Beni 6 abone yapın. Çabuk, yoksa yüzümün sahasını göstermem. Arkadaşlar gerçek anlamda gözümü göreceksiniz tek. Ama üzülmeyin. 100.000 abone de göstereceğim. Arkadaşlar like ve abone olup like atmayı unutmayın. Hadi şimdi nasıl oynanırmış bakalım. Yani buradan geçince yavaşlatıyor. Bu arada bu pitayalar neye? Pitayalar ejderha meyvesi demek. Oyun bitsin size bir göstereceğim. Yani efsanevi bir karakteri almaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bugün de video atmam gerekiyor. Artık ikide bir video gelecek. 2 günde ama. 2. Bakın cuma bile olsa. Cuma arkadaşlar müsait bir günüm olmasa bile açacağım. 6 Ocak'ta zaten bu video gelecek. Bakın. Böyle bir şey var. Meyve sütü eğitimi diye. Bunu silin, bu önemsiz. Bir tayam meyvesi. Pitaya egzotik arkadaşlar meyve. Pitaya egzotik meyve. 2005 Dragon Fruit İngilizcesi bu arada söyledim. Yanlış anlamayın da. Arkadaşlar artık ekran kaydediciyle çekeceğim. Alışın yani biraz. Bu da arkadaşlar tüplü yellow pitaya. Yani arkadaşlar benim de en sevdiğim renk sarı da. Şimdi bilgi olmasın, çok rengi seviyorum. Ama turuncudan nefret ediyorum neyse. Arkadaşlar 2 gün sonra, normalde bir gün sonra tabii. Bir. Çünkü 6 Ocak'ta açacağım ben bu videoyu. Evet. Arkadaşlar.
Saat kaç Google?
Saat 18:13.
Arkadaşlar bakın ben bu videoyu şimdi açacağım ama yarın da bir video gelecek. Videosuz kalmayın diye atıyorum. 6'da zaten atacaktım bu videoyu ama kararlandım şimdi. 4 Ocak gibi bir video attım. Yeni düzen yapayım dedim, yaptım. Artık canlı dersim olur. Biter bitmez video gelecek. İşte. Arkadaşlar 7 abonede yaşımı söyleyeceğim, evet. Spoiler olmasın ama bir harfini veriyorum. S. Arkadaşlar bir de kaydı uzatmaya çalışıyorum. Hani böyle arkadaşlar kısa kısa videolar izlemeyin. Hemen bitmesin. Tabi o videoda yüzümü göstermedim. Dikkatli bakarsanız bile göremezsiniz. Bir attığım videoda. Arkadaşlar benim Brawl Stars hesabım kilitlendi. Medya sesi yoktu bir takinde ama bu yayın içinde var. Bu arada bu da az önceki gördüğünüz meyve de biraz da bilsem. Heh. Yıldız meyvesi. Bunlar arkadaşlar. Yeşil de var ama ben yeşilini de seviyorum. Tavsiye ederim size. Tattım bir kere söyledim arkadaşlar. Özene bözene söyledim yani. Niye dersiniz? Arkadaşlar ben egzotik meyveleri 2019'da öğrendim ve bir yıldır, hatta 2 yıldır 2021 yılına girdik. Ben hala video atmayacağım diye söz vermiştim ama atıyorum. Sözümü bozdum. Temmuz'a kadar atmayacaktım ama siz ne yapabilirsiniz? Bak bulunca atıyorum. Arkadaşlar yani normalde ben size Brawl Stars'ta bazı bug'ları göstereceğim. Alan dışına çıkma bug'ı artık olmuyor. O videoyu da sileceğim. Gerçek anlamda sileceğim. Göremeyeceksiniz. Nedeni de şu. Arkadaşlar bazıları yapılıyor sanıyor ama bugün silinecek. Yani video yok. Eskiden ben telefonu kamerasından video çekiyordum, şimdi aynı. Koltuk cıgırdısı da osturmuyorum yani. Yanlış anlamayın da. Zaten arkadaşlar bir de anlamadığınız bir şey var. Hatta şimdi videoda sileceğim ya. YouTube'dan risk aldım arkadaşlar.